Türkiye genelinde her yıl on bir Kasım tarihinde Tarım ve Orman Bakanlığı koordinasyonunda düzenlenen Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında kamu kurumları ve gönüllüler eş zamanlı olarak fidan dikimi gerçekleştirdi. Bu yılda Sevdamız Yeşil Vatan sloganıyla sürdürülen kampanya çerçevesinde ülkenin dört bir yanında milyonlarca fidan toprakla buluşturuldu. Korucuk Mahallesi Milli Ağaçlandırma Günü Ormanı mevkisinde gerçekleştirilen programa Anamur Kaymakamı Kemal Duru, Garnizon Komutanı Albay Serhan Güngör, Belediye Başkanı Durmuş Deniz, İlçe Emniyet Müdürü Mehmet Diyaddin Özer, Orman İşletme Müdürü İsmail Gübeş, İlçe Müftüsü Mehmet Fidan'la kamu kurumları, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları, öğretmenler, öğrenciler ve çok sayıda vatandaş katıldı. Açılış konuşmasını yapan Orman İşletme Müdürü İsmail Gübeş, Geleceğe Nefes sloganıyla çıktığımız bu yolda Yeşil Vatan Seferberliğini sürdürüyoruz. Her dikilen fidan ülkemizin geleceğine nefes olacaktır dedi.
Ormanlarımızı korumak, sürdürülebilir şekilde yönetmek, gelecek nesillere daha yeşil, yaşanabilir bir ülke bırakmak amacıyla iki bin on dokuz yılında Cumhurbaşkanı genelgesiyle on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü ilan edilmiştir. Ülkemiz genelinde her yıl bu tarihte olduğu gibi, bizim şu anda bu lokasyonda olduğu gibi Geleceğe Nefes Ağaçlandırma Kampanyası adı altında daha yeşil bir Türkiye emanet edeceğiz.
Etkinlikte konuşan Kaymakam Kemal Duru, Yeşil Vatan'ın korunması ve geleceğe taşınması hepimizin ortak sorumluluğudur ifadelerini kullandı.
Ee, Anamur'un tüm unsurlarıyla öğrencilerimiz burada, velilerimiz burada, sivil toplumumuz, siyasi partilerimiz burada, çalışma arkadaşlarımız, köylümüz, e, orman teşkilatımızla birlikte burada e, Milli Ağaçlandırma Günümüz vesilesiyle ağaç dikme etkinliğindeyiz. Yeşil Vatan'ın önemine dikkat çekiyoruz. Yeşil Vatan'ın korunması gerektiğine dikkat çekiyoruz. Yeşil Vatan'ın güçlendirilmesi gerektiğine dikkat çekiyoruz. Tüm Türkiye'de seksen bir vilayetimizde, dokuz yüz yirmi iki ilçemizde olduğu gibi bizler de bugün sahadayız. Ee, özellikle e, bu bölgemizi e, seçtik, bu köyümüzü seçtik. Çünkü Ağustos ayında maalesef e, orman yangınına e, maruz kalmıştı burası. O bakımdan yaralarımızı hep beraber e, sarıyoruz ve bunun mesajını e, vermek de yeşil vatana olan ilgiyi, ağaca olan e, önemi arttıracağına e, inanıyoruz.
İlçe Müftüsü Mehmet Fidansa çevre duyarlılığının dinimizin temel öğretilerinden biri olduğuna dikkat çekti. Doğayı korumanın ibadet bilinciyle yapılması gerektiğini söyledi.
Burada ağaçlandırma, bu yıl içerisinde yanan ormanların yeniden ağaçlandırılması çalışması sebebiyle güzel bir etkinlik oldu. Yeniden buranın yeşillenmesi, ağaç olması E, bal ormanı olarak nitelenen bu bölgenin tekrar eski e, niteliğine kavuşması açısından önemli bir çalışma. E, biz burada e, Kur'an kursu öğrencilerimizin de ağaçlandırma hususunda bir bilinç kazanması adına e, önemli bir çalışma, e, etkinliğe önemli bir çalışma olarak da katıldık. Ağaçlandırma gününde çocuklarımız e, bölgelerini, yurtlarını, memleketlerini ağaçlandırma hususunda güzel bir çalışma ortaya koydular.
Etkinliğe ayrıca Anamur İlçe Müftülüğü'ne bağlı Musab bin Ümeyr Kur'an kursu öğrencileri de katıldı. Öğrenciler öğreticileri eşliğinde fidanları toprakla buluşturdu. Program kapsamında öğrencilere orman bilinci, ağaç sevgisi ve orman yangınlarına karşı duyarlılık konularında bilgiler verildi. Etkinlik fidanlara can suyu verilmesinin ardından yapılan ikramlarla sona erdi.